Akkoza stüdyolarından herkese merhabalar. Ben Meliha Selenoğlu. Günün öne çıkan haberleriyle yine beraberiz. İlk haberimize geçelim. Bayram deyince hepimizin aklına kimi zaman farklı, kimi zaman benzer şeyler gelir. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer ise mesela benim için bayram, mutluluğu için şevkle çalıştığım Mersin'de yaşamak gelir dedi. Bakalım Mersinliler bayram denilince aklınıza ne gelir sorusuna nasıl cevap vermiş hep birlikte izleyelim.
Bayram deyince aklıma ne gelir? Para.
Geliyor. Mutluluk geliyor.
Şeker. Şeker. Aile.
Mendil, balon, para.
İnsanların birbiriyle diyalog halinde olması geliyor. İnşallah da öyle olur.
Uyumak. Özellikle harçlık veriyorlar.
Bayramlaşmak geliyor, bir ailenin toplanılması.
Sevdikleri insan aklına geliyor. Güzel şeyler geliyor. Bayram güzel.
Benim özlem geliyor.
Eski çocukluğum geliyor.
Mezarlığı ziyaret etmek gelir. Onların başında dua okumak gelir.
Mahallede taso oynamak.
Yaşadığımızda yardımlaşma.
Dedem geliyor, ismi Bayram.
Sevgi, saygı, ağırbaşlık geliyor.
Neşe, huzur, sevinç.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi'nde bünyesindeki Tarsus'a Değer Katanlar Kurulu "Her Köy Bizim Köyümüzdür" sloganıyla Tarsus'un kırsal mahallelerinde şenlik havası estirdi. Ramazan Bayramı'na denk gelen etkinliklerde çocuklar bayram coşkusunu kendi mahallesinde atattı. Taşkuyu Mahallesi'ndeki çocuklardan Elif Nur Keser, suluk dağıtıyorlar, kurabiye dağıtıyorlar, konser var, Hacivat'la Karagöz de var. Çok iyi bence, çocukları sevindiriyorlar derken Öykü Yalçın ise yaşadığı heyecanı "Burada resim yapıyoruz, bize şekerler dağıtıyorlar, şarkılar var, yüzümüzü boyuyorlar, çok eğlenceli, bayram için yapıyorlar, bana çok eğlenceli geliyor. Vahap amcaya çok teşekkür ediyoruz, çok güzel olmuş ifadeleriyle anlattı. Şimdi haberin detayını izleyelim.
Bayramda çocukların yüzü şenlikle güldü.
Bu sene Mersin'in köylerinde farklı bir bayram coşkusu yaşanıyor. Büyükşehir Belediyesi "Her köy bizim köyümüzdür" sloganıyla eğlenceyi kırsal mahallelere taşıyor. Bugün de o mahallelerden bir tanesinde Tarsus'a bağlı Taşkuyu Mahallesi'ndeyiz.
Konser, suluklar, her şey çok güzeldi. Hiç bayramda böyle olmamıştı.
Suluk dağıtıyorlar, kurabiye dağıtıyorlar. Konser var. Hacivatlı Karagöz var. Çok iyi bence. Çocukları sevindiriyorlar.
Burada resim yapıyoruz. Bize şekerler dağıtıyorlar. Ondan sonra şarkı yüzümüzü falan boyuyorlar. Öyle çok eğlenceli.
Kovalamaca oynuyoruz. Yüz boyuyoruz. Çamurdan heykel yapıyorlar.
Hep böyle kalmasını isterim. Her yer bayram. Her yer böyle süslü, her yer böyle şenlikli olmasını isterim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi, Mersin İl Sağlık Müdürlüğü Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanlığı, Evde Sağlık Hizmetleri İl Koordinasyon Merkezi ile Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi İşbirliği ile Büyükşehir Belediyesi'nin evde sağlık hizmetlerinde görevli hekim ve hemşirelere yönelik olarak kronik yara ve diyabetik ayak eğitimi düzenlendi. Eğitimin sonunda hekim ve hemşirelere katılım belgeleri verildi. Şimdi haberin detayını izleyelim.
Müdürlüğümüz Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanlığı Evde Sağlık Hizmetleri İl Koordinasyon Merkezi tarafından kronik yara ve diyabetik ayak bakımı konulu eğitim programı katılım belgesi takdim törenine hoş geldiniz. Belirli bir süre içinde iyileşmeyen ve genellikle tekrar eden kronik yara ve diyabetik ayak teşhisi alan hastaların tedavi sürecini gerçekleştirmek, oluşabilecek komplikasyonları önlemek, azaltmak üzere beklentilere
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve Meral Seçer, Akdeniz ilçesinin kırsal mahallelerini gezdi. Vatandaşlarla buluşup bayramlarını kutladı. Ziyaret edilen tüm mahallelerde çiçeklerle karşılanan Başkan Seçer, vatandaşların sorun ve taleplerini dinledi. Başkan Seçer, biz sosyal belediyecilikte Türkiye'de çığır açmış bir belediyeyiz dedi. Şimdi o görüntüleri izleyelim.
Vatandaş için bana gönderilen paranın ikisi yok. Beşte biri yok. Beşte dördünü yerli nüfus için harcıyoruz. O ikiyi de yüzde yirmi artı misafir nüfus için harcıyoruz. Onun için Türkiye'nin en zor yerlerinden biri.
Biz Mersin'i seviyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Dairesi göreve yeni başlayan sağlık personeline yönelik olarak etkili iletişim teknikleri eğitimi düzenledi. Kent genelinde hizmet veren on altı ambulansta görev alan ekibe dahil olan yirmi iki A T T ve paramedik personeline etkili iletişim etkinlikleri, iletişimde dikkat edilmesi gerekenler, doğru iletişim, empati gibi konular ve önemli kavramlar anlatıldı. Şimdi haberin detayını izleyelim.
Ve ne gerektiriyor? En az iki farklı e, insan gerektiren dinamik bir kavramdır iletişim. Aracılığıyla kime gidiyor? Alıcıya gidiyor. Ve iletişimi biz burada tamamlandı zannediyoruz. Genelde bu şekilde. Şimdi iletişimde alan kavramından e, bahsetmek istiyorum. Pandemiyle birlikte de birazcık bu iletişim alanları çok fazla dile geldi ve neredeyse şifreyi birlikte tuşlayacağız. Çok fazla ihmal edilen e, bir noktadadır. Ama biz iletişim kurarken ve e, iş hayatında, sosyal hayatta her zaman bu alanı kullanmaya e,
Kişilerin iletişimi karşı tarafa da en etkin, en güvenilir ve en vicdanlı bir şekilde geçmesinin gerektiğini düşündüğümüz için ve kişilerin de bize talepte bulunan kişilerin de yakınlarının hasta olması ya da kişilerin kendi hastalıklarının zaten onları e, duygusal açıdan yıprattığı için bu iletişime önem veriyoruz. E, etkili iletişimin de onlara geçebilmesi için elimizden ne geliyorsa bunu yapmayı hedefliyoruz.
Aldığımız geri bildirimler daha hani e, fayda sağladığı yönünde geri dönüşler de aldık. Umarım bu iletişim halinde oldukları e, vatandaşımıza da pozitif katkılar sunacaktır diye düşünüyorum.
A T T olarak görev yapıyorum. Şu anki işimden de mutluyum, memnunum. Bizi daha iyi yerlere götüreceğine de inanıyorum. Bugün iletişim eğitimi aldık. Bu bizim için hastalarla iletişimimizde daha nasıl, daha iyi olabileceğimiz konusunda yardımcı olacağını düşünüyorum. Özellikle bir hasta yakınının düşüncesi genelde gergin ve sinirli oluyor çünkü yakınını düşündüğü için. Biz de ona yaklaşımımızı, ona karşı tavrımızı daha iyi yapacağımıza inanıyorum. Yani bu konuda iyi.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Haber niteliği taşıyan görüntülerinizi WhatsApp ihbar hattımıza gönderebilirsiniz. WhatsApp ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk dört iki yüz seksen beş doksan üç doksan üç sıfır beş yüz kırk dört iki yüz seksen beş doksan üç doksan üç. Kendinize iyi bakın, esen kalın.